Var. Benim yünüm var mı? Yok. Yani yakın zamanda yatak bulamayacağım. Peki abi. O zaman şu an mı başlayacağız? Abi oyun yine mi? O, bu oyun neden bu kadar buglanıyor? Hayır, kendine gel. Oyun kendine gel. Ha tamam. Yok, gelmiyor. Ejderha ile bir v yok mu? Oğlum ejderha ile bir v bir var zaten. Ejderha ile bir v bir atmak için şu an duruyoruz. Ama mod paketinin bazı boklukları var. Mod paketi şöyle yapılmış galiba. Bir sürü data pack'le çalışıyor ve data pack'ler birbiriyle çakışırsa, yani bu data pack'leri bir şeye otomatik olarak ekliyor. Bunu yaptığından ötürü de sıkıntı şu. E, direkt kilitleniyor data pack'ler çakıştığından dolayı. O yüzden de böyle bir şey yapmamız gerek. Şimdi ben tekrardan modu açacağım. Tekrardan uçacağız. Bu sefer sıkıntı olmayacağız. Yani data pack'ler bu sefer çakışmayacak gibi gibi. Tane tane. Ejderha eğitebiliyoruz. Ejderhayı eğitmemizin tek bir şeyi var. Ejderha yumurtayı bırakırsa o zaman şey yapıyoruz. O yumurtadan çıkanı eğitebiliyoruz. Öyle bir özellik var. Yani normalde zaten vahşi doğasında, vahşiliği doğasında olan o şey, o adamı gidip de kanka evet sen vahşiydin ama artık değilsin, evcilleştirdim diyemezsin. Öyle bir durum var. Onun dışında Veilande Prime'i kullanmış. Kimyas otuz bir aramıza katılmış. Manyak Gamer Dalabi otuz bir altmış Nisan dört yüz yetmiş beş Prime'i kullanmış, aramıza katılmış. Yet Narslan e, Prime'i kullanmış, aramıza katılmış. O zaman tekrardan modun açılmasını bekliyoruz. Ve açıldı abi. Bu arada bir tane kopyasını aldım. Havadaydık en son, düşüp ölürsek saylanmaz çünkü oyun tamamen en son bak, boktan bir şeye gitmişti. Hmm. Hadi bakalım. Kagiz'in işi var arkadaşlar ya. Kagiz öyle takılıyor. Balık falan tutuyor. Öyle yani. Adam tamamen huzur turunda. Hah tamam. Sıkıntı yok. Tekrar şöyle bir elime alayım da uçayım. Tekrar düzgün bir yer bulabilecek miyiz? Az önceki ejderhayı o zaman boş veriyorum chat. Çünkü az önceki şey bir sıkıntı verecek bize. Böyle uça uça ya da ejderhaya da mı gitsek emin değilim ya. Gerçekten hiç emin değilim. Sek. Sek yapılabiliyor mu? Bir tane sekimiz var ama içinde ne olduğunu tamamen unuttum. Şöyle bakayım. Bir dakika. Seki alamıyor muyum? Additional storage. Sek açılmıyor şu an. Bug'a girdi galiba. Neyse o kadar da önemli değil zaten. Şöyle bir mesafeyi de görüş yanında şey yapalım. Galiba bug'a girdi ya. Bug'a girmesini şöyle ayarlayabiliyoruz. Oha, single player'da bile yapıyor bunu. Oha, çok ilginç lan. Single player'da sunucu gibi takılıp buglanan bir şey düşünün.
Aga be, mod paketi bayağı sıkıntılı. Bak bak şu an dünya kaydediliyor diye bug'a girdi. Abi şaka gibi ya. Şaka gibi. İlginç. CurseForge bu yüzden böyle. Abi her şeye bok atıyorsunuz bu arada. CurseForge'dan daha iyi bir sistem oluşturun. Göreyim gerçekten. Adamlar dünyanın en iyi hızlı bir şekilde mod paketi kurduğun yerini yapmışlar lan. Mod, de, modu derleyen adamın suçu. Yani Forge Labs'in deneyemediği, yapamadığı bir şeyden dolayı oluyor bu. Bu tamamen benlik veya başka adamın bir olayından dolayı değil. Sıkıntı bu. Adam modları çakıştırmış, yanlış yapmış bazı şeyleri. Ee, elimdeki tüy gibi olan şeyin bir kullanım süresi yok. Ama evet, Java'dan da kaynaklı ya. Of, bu şeyler her zaman zaten yayına bak. Yayında normalde şeyler sıkıntı oluyordu. Bu e, genel olarak her şey sıkıntıya varıyordu sunucu işleri. Şimdi direkt mod paketi sunucu bir sıkıntı olmaya başladı. Vay anasını. Tatlı tatlı oynayacaktık. Kaldı bir tık. Neyse, ejderhayı en son kestiğimiz yerden devam ederiz abi. O save duruyor en azından. En azından o duruyor. Şöyle alayım ben. Şuranın bir dosyasını açayım ben. Yeni yeni dünya atacağım abi. Direkt kaçacağım. Direkt kaçıp gideceğim. Şunları sil. Aynen. Abi görev yöneticisinde de gözükmüyor. Kapan artık, kapan. Ha sonunda kapat şunları. Şunu al. At. Aynen. Tamam, güzel. Sonunda. Already running. Runla tekrar kanka. Tekrar runla. Valdert hoş geldin. Merto iki yüz ikinci ayında. Ahmet Can üçüncü ayında. Bugün doğum günüm demiş. Hoş gelmişsin. E, mutlu yıllar o zaman. E, Fake Talha ikinci ayında. W Q ikinci ayında. Hoş gelmişler. Teşekkür ederim. Kapı çalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar kapım açık bu arada. Bağış o. Bağış şey yapıyor. Arkadaşlar bu sıcakta kapıyı da kapatıyorsam gerçekten sorunluyumdur galiba. Da da pa pa ra pa. Chatimi asla şey yapamadım. Bunu aşılayamadım. Her zaman bir kapı çalıyordu. Ama neredeydi? Paralel evrene açılan kapı mıydı yoksa? Bilemeyeceğiz. Bilebildiğimiz tek şey ejderhalara boydan. Furen yirmi üç dördüncü ayında. Hoş gelmiş, teşekkür ederim. Hayır, eski dünyaya girdim galiba. Hayır.
Aynen abi. Aynen. Abi mod paketi yine gidiyor. Mod paketi yeter. Yeter. Kafayı yiyeceğim. Tamam. Bu şekilde durayım. Galiba bazı kem gözlüler nazar değdiriyor. O yüzden böyle oluyor. O yüzden de böyle duracağım. Burası bizim totemimiz. Geri geldi abi. Tamam. Geri geldi. O zaman bam. Hadi bakalım. Aynen abi. Çok da umurumdaydı. Be görüşürüz kanka. Görüşürüz. Bay bay. Tamam bu adam ama